Biz yeni nesil B2B online alışveriş platformuyuz diyoruz. Tek tıkla kapında, ToptanTR ile işler yolunda diyoruz.
Küçük işletmelerin ayakta kalabilmesini sağlayarak, rekabet güçlerini arttırarak aslında ülkedeki ekonomiye de bir güç verip oraya da bir yön vermeye başladık. Belediyelerle birlikte güzel projeler yapıp esnafın, bakkalın, marketin dijitalleşmesini sağlıyoruz. Müşterileriyle olan ilişkilerini bile yönetebilecekleri büyük bir süper app, büyük bir platform olma yolunda ilerliyoruz.
Türkiye'deki geleneksel kanal perakendecisine, yani bakkal, market, sokakta gördüğümüz esnaflara gidiyoruz. Onların ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Onlara uygun fiyatla, uygun kategoride, uygun ürünleri sunarak geleceğe güvenle bakmalarını, hayatlarına güvenle devam etmelerini, işlerini güçlerini mutlulukla ve huzurla yapmalarını istiyoruz. Mahalle kültürünü geri getiriyoruz. Büyük zincirlerle özgüvenle rekabet etmelerini sağlayarak yerel esnafın önünü açıyoruz. Burada tabii üreticiye de ciddi faydalarımız var. Üreticinin de ulaşamadığı tüm noktalara çok uygun maliyetlerle ulaşmasının önünü açıyoruz.